Sağlık Bakanlığı ve Devlet Demiryolları İşbirliği ile tren garlarında kurulan merkezlerde vatandaşlar randevu almadan Covid-19 aşısı olabiliyor. Konya Yüksek Hızlı Tren Garı'nda koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında aşılama noktası oluşturuldu.
Reis buradayız reis.
Vatandaşlar tren garında yapılan aşılardan oldukça memnun olduklarını belirtti.
Çok memnun oldum. Ben demiryollarında çalışıyorum zaten. İyi bir hizmet. Buraya kadar gelmişler. Zaten daha önce korona olmuştum. Şimdi aşım çıkınca da hemen aşım oldum. Yapanlara teşekkürler.
İnşallah herkes olur.
Birinci doz da ilk aşım. Devlet kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir hizmeti sunduğu için.
Konya YHT Gar Müdürü Abdülkadir Çitil, yolcu olsun olmasın bütün vatandaşlarımız burada aşı olabilir, dedi.
Konya Yüksek Hızlı Tren Garımızda Covid-19 aşı standımızı açtık. Bütün vatandaşa açık, yolcu olsun olmasın. Bunu sosyal medya aracılığıyla da geniş kitlelere duyuracağız. Herkese şifa olmasını diliyorum.